Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün köfte ve patatesleri yağda kızartmadan yapılan fırında soslu İzmir köfte yapacağım. Fırında yapacağımız soslu İzmir köftenin patatesini ve köftesini yağda kızartmadığımız için çok hafif bir yemek oluyor. Ayrıca hazırladığımız sos ayrı bir tat veriyor İzmir köfteye. Gelelim şimdi fırında soslu İzmir köfte tarifine. Fırında soslu İzmir köfte için malzemeler: 1 kilo patates, köftesi için 300 gram kıyma, 1 orta boy kuru soğan, 1 tutam maydanoz, yarım su bardağı galeta unu, 1 yumurta, 1 silme tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon. Sosu için 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım yemek kaşığı tereyağı, 2 defne yaprağı, salçayı ezmek için 1 çay bardağı su, yarım tatlı kaşığı tuz ve 4 su bardağı su. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Fırında soslu İzmir köftenin yapımına ilk önce patatesi hazırlayarak başlıyorum. Patatesi ayıklayıp elma dilimi şeklinde doğruyorum. Elma dilimi şeklinde doğradığım patatesi 2 yemek kaşığı zeytinyağı ile yağlıyorum. Patatesi yağlanmış fırın tepsisine düzgün bir şekilde diziyorum. Önceden ısıtılmış fırında 200-220 derecede hafif kızartıyorum. Patates kızarırken ben de köfteyi hazırlıyorum. Köfte için bir orta boy kuru soğanı rendeliyorum. Bir tutam maydanozu da ince doğruyorum. Bir tasın içine 300 gram kıymayı alıyorum. İçine rendelediğim kuru soğanı, yarım su bardağı galeta ununu, bir yumurtayı, bir silme tatlı kaşığı tuzu, bir çay kaşığı karabiberi, yarım çay kaşığı kimyonu ve doğradığım maydanozu ilave edip iyice özleşene kadar yoğuruyorum.
İyice özleşene kadar yoğurduğum kıymalı harçtan parmak şeklinde köfteler yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben köfteyi hazırlayana kadar patates de kızardı. Kızaran patatesin üzerine hazırladığım köfteleri bu şekilde yerleştiriyorum. Köfteleri yerleştirdikten sonra tepsiyi fırına tekrar atıyorum ve köftelerin bir yüzünü kızartıyorum. Bir yüzü kızaran köfteyi fırından çıkarıp diğer yüzünü çeviriyorum. Yeniden fırına atıp diğer yüzünü kızartıyorum. Böylelikle köftelerin iki tarafı da kızarmış oluyor. Köftelerin ikinci yüzü kızarırken ben de sosunu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçasını bir çay bardağı su ile hiç pürüz kalmayacak şekilde eziyorum. Bir tencereye yarım yemek kaşığı tereyağını ve bir yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Tereyağı eriyince bir yemek kaşığı unu ilave edip un kokusu gidene kadar kavuruyorum. Kavrulan una ezip hazırladığım salça ilave ediyorum ve 1-2 kere çeviriyorum. 4 su bardağı suyu ilave ediyorum ve çırpma teli ile iyice karıştırıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ve 2 defne yaprağını ilave edip yaklaşık 10-12 dakika kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, sosumuz kaynadıktan sonra içinden defne yapraklarını alıyorum. İki yüzünü de kızarttığım köfteyi fırından çıkarıyorum. Köfte ve patatesin üzerine hazırladığım sosu döküyorum. Üzerine ıslatıp sıktığım pişirme kağıdını kapatıyorum.
Tekrar fırında 200-220 derecede sos koyulaşana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, fırında soslu İzmir köfte pişti. Pişen soslu İzmir köfteyi fırından çıkarıyorum. Sıcak olarak servis tabağına alıp servis ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Eğer kırmızı et tüketmiyorsanız daha önce tarifini vermiş olduğum enfes sosu ile fırında soslu tavuk köftesi tarifine sol üst köşedeki videodan ulaşabilirsiniz. Daha çok tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.